Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün kardeşim Melo ile beraber Bronto'nu ateş tabancası oynayacağız. Nasılsın Melo?
İyi, sen nasılsın?
İyiyim, sağ olasın. Bugün ne yapıyoruz?
İşte bugün bir şeyleri fırlatacağız.
<laughs> Bir şeyleri fırlatacağız. Arkadaşlar şunu şöyle buraya geleceğiz.
Sanırım. Oha oha.
Şöyle geriye gidiyoruz.
Ben gidebiliyorum sanırım.
Git bakalım Melo'cum. Arkadaşlar buraya kadar geldik. Sınırı geçemedik.
Ben buradan da para biriktirebiliyorum. Mesela insanların dünyası ben alsam ne olur ki?
Alabiliyorsansa iyidir.
Mesela bak şuna bir gideyim.
İzliyorum seni yan taraftan. Evet, şöyle yükselttik.
Ha bakayım. Aa, bir kere gidebiliyorsun sanırım arkadaşlar. Dünyası.
Evet.
Bir de kendi dünyama geri dönemiyormuşum, ne gülerim.
İyi. <laughs> Olsun be kız. Burada yardımlaşarak gelişiriz beraber.
Yardımlaşabilsek keşke. İzin vermiyor.
Evet. <laughs> Evet, bir de o kötü olmuş.
Dünya ikili bak.
Arkadaşlar şöyle buradan kendimizi uç uçuruyoruz. Biriktirdiğimiz parayla ise buradan kat alıyoruz. Mesela şu an kat hala biriz. Hala neyse kat biriz. Burada petimiz galiba aktif oldu.
Hı hı.
İkinci seviye. Hatta üçüncü seviye yaptık. Evet. Şu an banayla uçacağız. Hadi bakalım. Oo, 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 bayağı uçtuk. <laughs> Arkadaşlar bayağı uçtuk.
Ben de bayağı bir geliştim baksana. Bayağı bir gidiyorum.
Oo, oo, Melum sana bayağı gelişmişsin. Evet arkadaşlar. Hemen şuradan kat alalım. Bir tane daha kat alalım. Alamıyoruz. Para bitti kat almaya. Evet. Tekrar gelelim şuraya.
Kendin ayarlıyorsun bu arada uçmayı.
Değil mi? Ben orayı bir türlü çözemedim.
O yeşil olunca bas bir kere herhangi bir yere. Ayarlıyor.
Kendimiz mi basıyoruz?
Kendi herhangi bir yere basacaksın. Bak şimdi mesela.
Bakayım. Ha, yeşil oldu.
Ben bunu açtım ya bak. İyi bak şimdi. Bak hayır bak.
Bakıyorum.
Bekle. Bak geliyor. Bastım. Bak almost perfect diyor.
Aa, anladım. Evet arkadaşlar gelin size de göstereyim. Şuraya geldiğimiz zaman aşağıya doluyor. Direkt basıyorsun. Etkileyiciyle daha hızlı gidiyorsun. Ama biz Melo'nun yaptığını yapamadık. Çünkü biz beceriksiziz.
Niye?
<laughs> Yapamadık onu çünkü.
<laughs>
Evet şimdi paramız var. Ee, şöyle bir kat alalım.
Bak beğen ve gruba katıl diyor. Onun şeyini almamız lazımdı.
Nerede?
Bak hemen orada bir yerde. Gittiğimizde sarı bir şey, şey konuşuyorum. <laughs> Sarı bir şey var orada yıldız gibi.
Hı. Arkamızda mı?
Bak şurada şurada ücretsiz on beş seviye. Beğen gruba.
Ücretsiz on beş seviye beğen ve gruba katıl.
Ben bir katılıp geleyim.
Tamam. Arkadaş biz bir gruba katılalım. Hep hatta size de göstereyim ya. Şöyle ayrıl.
Hı.
Evet arkadaşlar, şuradan oyunumuzu beğeniyoruz. Şuradan da geliştiriciden topluluğa katılıyoruz. Geliştirici Melo.
Ben de ben de geçici niye gözükmüyor?
Geliştirici. Aa bak yukarıda.
Her şey. <chuckles>
<laughs> Evet, bu goril amcamıza topluluğuna katıldık.
<chuckles>
Evet, buraya kapatıyoruz ve tekrardan oyunumuza giriş yapıyoruz.
Ve gruba katıl ve düğmesini alalım.
Ve gruba katıldığımız için bakalım bize ne verecek. Seviye on beş diyor.
Bayağı seviye atladı bayağı bir.
Aa, bizim seviyemiz. Acaba on beş seviyede ne oluyor?
Evet, bizim seviye. Bak burada çark var aslında. Bir tane döndürmem var sanırım. Döndürmem yok mu onda?
Aa, yok mu? Aga be. Üzdü bizi. Böyle.
Ayağımın altına baksana.
What? Nasıl oldu lan öyle?
<chuckles> Ne bileyim.
Aa, oğlum.
Garip.
Şu an biz kat kaçtayız göremiyor muyuz?
Kat on iki yazıyor bende.
Nerede on iki yazıyor Melo? Ne tarafta?
Bak şöyle gideyim bakayım seni. Bak kat dokuz yazıyor sende de bak paranın altında.
Ha, tamam. Evet, paramız bitti. Hemen tekrar arkadaşlar uçuyoruz. Burayı yapamadık. Bir dahakine yaparız. Hemen kazana bastık. Evet, hızlı hızlı paramızı toplayalım. Buradan biraz pet yapalım. dört level. Evet, yetmedi. Hadi bakalım bir daha uçalım. Evet, etkileyici. üç, üç ve uçtuk. Ne kadar aldık?
Ya bize bunlarla mı uçuyoruz acaba ya?
on yedi. Oradan şey yapıyorsun Melon. E, sağ tarafa git. Sola dön. Bak orada. Seviye iki. Orada onları geliştireceksin. Değişecek.
Ha desene bana, ben iki saattir kat atlıyorum burada.
Ben sen yaptın sandım. O yüzden.
Yok ben kat atlıyorum iki saattir.
Aga be.
Baksana şimdi aldığım paraya.
Uh, uh. Gelsin paracıklı arkadaşlar. Kat on bir, kat on iki.
<coughs> Ben kat atlıyorum sandım.
Kat on ikide kaldık.
Hı.
Evet, hemen şöyle paramızı bir toparlayalım. Evet, bayağı bu sefer uçtuk.
on dört.
Oo. Aa, cappuccino aldın la. Ballerino. Cappuccino.
Baksana.
Öh öh.
<chuckles>
Sen bayağı uçtun kız. <laughs>
İşte onları yükselteceğim full <unintelligible>
Evet. on iki, on üç kat. Hemen şöyle geliyoruz.
yedi K.
Bakalım. Uh uh. Bayağı uçtuk. yirmi K gold.
Bu ne?
yirmi sekiz.
Bu sefer bayağı uçum.
otuz. Sen, sen gittin, sen gittin kız, sen nereye gittin la? La uçtun gittin.
kırk K verdi. elli verdi pardon. Yanlış.
elli. İyi iyi.
elli verdi.
Arkadaşlar parayın içinden geçiyor.
yetmiş dört K istiyor diğeri için.
yetmiş dört K mı? Sana elli verdi, bana <laughs> otuz verdi.
Hmm.
Dedi al sen fakirsin.
Ona mavi yapınca bu arada perfectleniyor tamamen. Çok güzel bir şey oluyor.
Bende mavi olmuyor ama.
Arada oluyor zaten. Hep olmuyor. Şu an yetmiş altı K verdi bana.
Değil mi? Ben ne diyorum, bende niye olmuyor? Bak şimdi arkadaşlar.
Şu an mesela bu ne? Domuza mı geçtim? Domuz mu bu? Evet domuz.
Burada arkadaşların için diyor.
O ne bilmiyorum.
Sana mı acaba hediye verecek? Dur bakayım.
Bilmiyorum ki olabilir.
Evet. Şu an otuz bin feet. kırk üç bin feet. kırk üç bin feetle paramızı aldık.
Hı.
Şöyle hemen şu baler cappuccino'yu alalım. Ardından şunu da alalım ve hızlı para kasalım. Evet, bir nokta dokuz uçuyoruz ve uçtuk. Kaç geldi? yetmiş aldık. Güzel.
Hı. yüz elli iki K.
yetmiş. yüz elli iki K mı?
Ben gittiğimde o kadar oluyor bende.
Güzel. Sen kat yirmi beş mi yapmışsın?
Ben de kapat. Ha.
Oo. Kız bizi geçti.
Bak şimdi. Bak iyi bak. Nasıl uçuyor.
İzliyoruz. <laughs> Paraya bak, paraya.
<chuckles> Kaç verdi? yüz altmış beş verdi.
yüz altmış beş
İşte. Ben de bekliyorum. yüz yetmiş beş olsun. Yani olmuş zaten açabiliyorum.
almış. Bize de yüz oldu arkadaşlar.
Oo.
Hemen şöyle kat yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç. Evet, kat yirmi üçte bıraktık. Hemen
iki yüz K verecek şu an. iki yüz on üç K verdi.
yüz on üç. İyi maşallah. Bize de daha seksen veriyor.
<chuckles> Yükselir.
Verecek gibi.
Bayağı, bayağı yükseltmen lazım. Ben mesela
Aynen. Evet arkadaşlar, şu an yirmi üçüncü kattayız.
kat açınca
Bir daha alıyoruz yirmi dört ve yirmi beş yapalım. Geri kalan parayı da yedinci seviye bu, bu bronto açalım. Aha, almost so perfect. Bu sefer iyi yapabildik. Atmosfer.
yüz yetmiş iki K verdi bu sefer de.
Kaç verdi?
iki yüz yetmiş iki K.
Üf üf, paraya bak, paraya bak.
Bu arkadaşlar için olan ne? yüz altmış beş K diyor bu sefer de.
Bende de yüz on kaldı. Ben aldım ben. Yok lan.
Alınmıyor ki. Bir şey açılıyor şurada.
Nerede açılıyor?
Bilmiyorum.
Aa, Rabbit Mebit de varmış la burada. Hadi canım.
Rebirth olma. Aa, mükemmel diyor. İzle bakayım.
İzliyorum, mükemmel mi? Oo. Parayın içinden geçtin ki.
Vallahi. İçinden geç.
Parayın içinden geçtin.
Bilmiyorum, Rebirth'i şurada mı atlatıyoruz? Bir dakika bir.
otuz seviyede atlatıyormuş kankam. Şu an biz yirmi beş kat yirmi beşiz galiba.
Ha, evet sanırım.
Aynen. Kat yirmi beşiz ya.
Sen kat yirmi beş oğlum, ben kat ikiyim.
Ee, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz ve otuz oldum. <laughs> otuz oldum Melon.
Kaç ver? Oo, üç yüz, üç yüz, dört yüz k.
dört yüz mü?
Hı.
Ee, ee, ee.
Ben kaçıncı, ben kaçıncı petteyim? Bakayım ben on seviye ondaki pet.
Ben onuncu seviye. Bakayım aramızda o kadar fark var mı la? Ben sekizim. dokuz oldum. Lili Lila ile atlayacağım. Lili Lili.
Ha,
Bakalım. yüz elli, iki yüz on beş.
tamam.
Sana kaç veriyor?
iki yüz,
üç yüz, üç, dört yüz. Biz bu kızı hiçbir oyuna geçemiyoruz be arkadaşlar.
beş yüz.
Hiçbir oyuna biz bu kızı geçemiyoruz ya. Ayıptır ya.
Ne ayıbı. Bir şey olmaz işte bakayım.
Vallahi billahi ya. Hiçbir oyunda bir kızı geçemiyoruz ya biz. Yazıklar olsun bize. Evet.
Şimdi geçmeye çalış o zaman.
Geçmeye çalışıyoruz. Tam geçeceğiz diyoruz. Sen bizi bir daha geçiyorsun üstüne. Sen şu an ne yaptın?
Nasıl?
Ne oldu öyle sarı marı?
Ne bileyim oğlum, bir şey yükseldi diye sanırım. Bir şeye basmadım. altmış iki hemen.
altı yüz altmış iki
Çalır.
güncelleme puanları diyor. Bakalım içeride değişik bir şeyler var mı ya?
Bakalım kaç verecek. Mükemmel yaptım bir de.
Mükemmel. Mükemmel.
Ee, sekiz yüz sekiz yüz altmış beş daha verdim.
beş döndürme, beş döndürme.
altmış altı.
sekiz yüz altmış beş K. Evet arkadaşlar, buradan da rebitimizi sıfırlayabiliyoruz. Ama yeni doğuş bir diyor. Seviye başına puanlama iki diyor. Seviyede yeni aşağı. Biz oranı otuzuz. Hatta sana otuz beş olduk. Daha ne istiyorsun be sen?
Öf öf öf.
Aa.
Evet, dokuz yüz bir milyon.
Sen uçtu. Bu kız uçtu. Bu kız uçtu.
bir milyon.
Vallahi bu kız bizi her türlü geçiyor.
Ben hem kat katlıyorum hem de şey açıyorum. Pet açıyorum ama.
İşte ben de öyle yapıyorum canım. <laughs> Evet.
E o zaman
beş dört yüz seksen. Yok yani bilmiyorum nasıl oluyorsa geçiyorsun bütün oyun. Evet, tekrar uçuyoruz.
Kaç verecek bu sefer? üç yüz, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen verdi.
Sana kaç para veriyor? üç yüz k mı veriyor? Oho.
Bana şu an dört yüz seksen verdi. Şuradan kat attıralım. kırk, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, üf,
Ben kat elli iki oldum. Mükemmel uçuyorum. Şu an bakalım kaç verecek.
kırk beş. Ben de kartı kırk dört yaptım.
altı yüz, yüz, bir milyon, bir buçuk milyon, bir buçuk, bir buçuk, bir buçuk milyon gibi bir şey verdi işte.
bir buçuk milyon gibi bir şey.
Ha.
Ama gibi değil mi? <laughs> Üstü yok.
Gibi. Şimdi bunu da açamıyorum daha, bekle açamıyorum.
Bana şu an yedi yüz verdi. Daha yeni ye-, yani benimki oluyor.
<chuckles>
Daha yeni yeni. Arap gibi so-, sodan açılıyorum.
Evet, hadi bakalım.
Demek ki kart attırmak lazım. Fazla para için.
Ya, katı arttırman lazım evet.
Demek ki yani Bronto da şart ama kart daha da şart.
<coughs>
Şu an sekiz yüz otuz verdi.
Ben şey yapıyorum bak, şu an bana bir milyon kaldı değil mi? Geri kalanını hep kata veriyorum, hep kata veriyorum, hep kata veriyorum.
Evet. Kata veriyorsun. Allah mantıklı.
Bak mesela şu an bakalım şu an kaç?
Şu an dokuz yüz bin.
Bir buçuk veriyordu. Şu an kaç verecek? Şu an geçer bir iki, iki görürüz herhalde ya.
Rahat gördün.
İki gördüm.
Hatta geçtim bile ikiyi ya.
Bir buçuk gibi bir şey işte.
Hatta ikiyi bile geçtim. Evet. Bakalım. Gerçi aramızda üç kat fark var ama sen peti bile değiştirmişsin kız.
Ya işte. <chuckles> Şimdi
<laughs> Peti bile değiştirdin. Ben de dokuz yüz doksan dört aldık.
mükemmel.
Hemen şuradan biz de Tung Tung Sahur'a geçelim.
Hmm,
Artı da kaç?
üç milyon. üç milyon
Evet arkadaşlar bu kız uçuyor. Hızına yetişmek olmuyor. Biz hızına yetiştikçe bu ge-, ge-, geçiyor bizi.
Maalesef.
Biz daha yeni bir milyon üç yüz ya, ya, yapabildik.
<chuckles> Evet bakalım.
Evet geldik. Şöyle bir tık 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 altmış. Ana bile dokuza kaldık.
Üç buçuk milyon.
Üç buçuk milyon milyar.
Her gittiğim geldiğimde artıyor sanırım benim bu şimdi anlamadım.
Her gittiğinde hakikaten de artıyor.
Hakikaten. Şimdi şunu aç.
Benimki de bir milyon beş yüz.
Bananayı açtım.
Banana. Yeni banana mı?
Ha, bakalım kaç.
Kaç verecek sana?
O şu anda itibaren bu kadar verdiyse bir dördü görürüz. Dördü görürüz.
Gibi gibi. Gördün ya.
Dört buçuk.
dört buçuk milyon milyar. Biz de sürünelim.
Ben
Mükemmel yaptım ben de. Bakalım. Bakalım bize ne verecek.
bakalım.
Hadi bakalım. bir sekiz yüz. Hı.
Ve bir tane sıfırlıyoruz.
Rabbit hemen sol tarafta bak. Sen gelmiş. Rabbit'in sol tarafında.
Ha şu.
Aynen.
Ama yeniden yaşam deyince o yeniden başlatıyor.
İşte Rabbit'in amacı o.
Bak. Ha tam tam şu anda.
Hı. Paran ama durdu.
Param durdu.
Evet. Rabbit arttı mı sen değil mi?
Abi bu ne
A- arttı Rabbit.
arttı.
Ama paran durdu. İyiymiş. Paranın durması güzel.
Ne şu?
Böyle bir yetmiş olur mu? Olmadı. altmış dokuza kaldı. Evet. Hemen bir atlayalım. Evet. Al, perfect yaptık mavi. Uçuyoruz. bir üç yüz, bir dört yüz, bir beş yüz. ikiyi gördük mü? Evet. Biz daha yeni iki gördük.
Mavi uçuyorum bu sefer.
<laughs> Biz daha yeni iki gördük. Bu kız ne diyor?
Altı buçuk.
altı nokta altı. Bu kız bizi tokatladı be.
Bir tık tokatladım gibi.
Bir tık mı? Bir tıktan fazlasıdır o.
Bir tık. <laughs>
Evet. Biz uçalım.
seksen kat oldum.
sekseninci katta. İki buçuk, iki mükemmel uçuyorsun.
Mükemmel uçuyorum.
Sen her zaman mü- mükemmel uçuyorsun zaten kanka. Bir biz uçamıyoruz.
Ha yani. Bak şuraya kadar gitmemiz lazım. seksen milyon çiviler diyor. seksen milyon çiviler ne?
Hadi lan sekiz, sekiz milyon çiviler.
Ha sekiz milyona gelmen lazım. Tamam ben.
Sen ge- gelirsin ya. Sen gelin de bakalım.
Şunu da açarsam gelirim. Şuna vereyim.
Acaba ne verecek?
İzleyin şimdi arkadaşlar nasıl geliyorum oraya.
İzleyelim dur ya. Hadi böyle hep beraber izleyelim bakalım. Evet, izliyoruz.
Mükemmel yaptım. sekiz milyon çiviye gidelim. Çive.
Evet.
Çivi.
Gidebilecek mi? Gitti ya. Değil mi? Her türlü gitti.
Gidemedik mi?
Gitti. Yeni hatta dünyaya geldi.
Evet.
sekiz sınıra bile geldi.
Bak bak. Şuradayım. Geç alamadım onu. Şurada.
Nasıl?
<laughs> Bir bin.
Sen şaka yapıyor.
Ha dur lan.
Oğlum bitmişsin.
Bir bin.
Daha şimdi aldın ha.
Hı, Ya,
Şimdi aldın. <laughs>
yine aldım evet.
Evet arkadaşlar. Melo Hanım oyunumuzu bize bitirdi. Bize de gösterdi.
<laughs>
Evet. Buraya kadar izleyenler varsa abone olup like atmayı unutmasın.
Evet.
Bu video iyi izlenirse bunun ikincisini de çekeriz ha Melis.
Çekeriz yani, niye çekmeyelim. Daha ben seni geçeceğim.
Daha bak daha beni ge ge geçer arkadaşlar. Bu videoyu iyi izleme gelirse bu sefer ben Melis'i açacağım. Hadi bakalım, hodri meydan.
Meydan.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz.